Hepinize arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Soner yine ikinci olarak bizim videomuzda. Dün sabah, bugün sabah ve öğlene doğru bir kar yağdı.
Ayağında takıyor.
Hatta araba...
Ya yüz kere söyleyeceğiz diyor.
<laughs> ee, dün akşam da yağmıştı. Allah Allah.
Tamam, dün akşam dermişti iki buçuk gibi. Ya çatılar arabalar tutmuş yere gördüm.
İki buçuk bir, yedi buçuk on,
Kendimizi
Kelini öp.
iki buçuk bir.
tanıtıyoruz. Sonra sen gidiyorsun. Şey, kamerayı koyuyorsun.
Hepsi bunlar biri biri
Hala.
Koşu yapıyoruz, başlıyoruz.
bu.
üç, iki, bir, sıfır. Başlama.
Ben elleri cebimde koşacağım.
Ben böyle koşuyorum.
Hayır, ver ben tutayım kumandanı.
üç, iki, bir.
Döneceğiz yere.
O ne lan, kedi mi köpek mi?
Ya nere? Ha? Nere? Biri biri.
Bir şey deyip geleceğim.
Sakat değil mi o?
Arkadaşlar köpek geliyor.
Koşuya gel.
Ya eve gidelim öyle bir üşüdüm ki.
Geliyorum. Arkadaşlar Z B K yapmayı düşünüyoruz, sadece bir tane mi?
Ceren abla. Ceren abla beni koru Ceren abla.
Mal mısın?
Sakat köpek.
Köpekten korkuyorum oğlum ben.
Şimdi bir tane ev bulup ev bulup geliyoruz.
Şey
Arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
Sakat.
Koş. Şu manzaraya bak.
Gel arkada tutsana bir bakayım sen.
Ne? Videodayım oğlum.
Arkadaşlar yüzüne buraya kakasını yapmıştı.
<laughs> Şaka. Ha şaka yapmış, tamam korktum.
Rüzgar.
Ha.
Iıı.
Ay yok ben gidiyorum.
Hayır ben ben de.
Şöyle yapma, ayıptır ayıp.
Bakayım.
Biz yapmayız.
Hayır ben, ben de yapmıyorum.
Kapının önü. Susun bir. Kapının önü. Tok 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 sonra.
Arkadaşlar çok yanlış pişman. S B K çok kötü bir şey arkadaşlar. S B K ben de bazen S B K yaparım.
Şurada bir tane var. Şurada bir tane. Bir dakika ev bulup geliyoruz.
S B K yapacağız.
Hala ya.
Arkadaşlar bir tane bulduk gibi. Oraya düşünüyoruz, düşünmüyoruz.
S B K yapacağız.
Anladık Z B K.
Anladınız siz. Dur dur şuradan bambu alacağım.
Şuradaki evi yapmayı düşünüyoruz.
Gel gel.
Hayır ya ben oynamıyorum. Elim donuyor zaten şu an.
Gidecek önden koşacak şimdi. <laughs>
Ama dur, sahipler orada mı? Kapının önünde mi? Baksanıza.
Aga bence Gamze'nin evine yapalım.
Hayır bana ne onlarda. Yoklar şu an.
Şu, şu.
Aynı evi bir daha yapmak istiyorum ben.
Şey yok, boş ver yapma. Video bitirek ya. Ben basıyorum sen.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Seni boyun istiyor.
Aşağı kaç aşağı. Şuraya şuraya.
O köpek var burada.
<laughs>
Hadi.
Oha üç dört tane var ha.
Kız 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 kız.
Gel oğlum gel.
Oğlum var şimdi gelirse götür.
O buraya geliyor.
Komşular uyanacak. Kapının önüne çıktılar. Nereye gideceğim? Eğlen.
Bu ne lan? Kız kız.
Gel oğlum gel gel gel. Gel.
Vallahi diyorum bu arada.
Evet.
Arkadaşlar bu kadar eğlence yeter olarak düşünüyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Koşu yarışı yaptık. Kazanan benim.
Ee.
E, bu kazandı. Ben ikinci, bu üçüncü. Videoyu kapatıyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve görüşürüz.
Puh.